Kemal Bey ve ekibinin partideki bir etkisi yok. Kemal Bey arındırma konusunda sağ olsun. Kayyum atandı Gürsel Bey, çok güzel, herkes her şeyi gördü. Kemal Bey'in hele bu son çıkışı, hani biraz İmralı'ya da bağlıyorlar.
Ne yapmaya çalışıyor?
Hani gittikten, yani bizim gitmeme kararından sonraki çıkış şöyle bir slogan oluştu. Tıpış tıpış gitmiyoruz. Hani o diyordu ya, Ekmelettin de olsa tıpış tıpış oy vereceksiniz kardeşim. Şimdi bunları görünce biz artık Kemal Bey'e olan sevgimizi, saygımızı, ben parti yöneticisiyim, ilçe başkanıyım. Ben yine kaba bir kelime asla kullanmam. Genel başkanlığımızı yapmıştır. Fakat tabanda o kadar büyük tepki aldı ki zaten A K P Türkiye muhalefetini böyle kenetlemişti birbirine, kötü yöneterek Tayyip Erdoğan. Şimdi de Kemal Bey bu çıkışlarla parti içinde daha önceden Kemal Bey'i çok seven, çok onun için çalışan, koşturan, bizim gibi bizden daha çok koşturan insanları bile kendi karşısında Özgür Bey'in, Ekrem Bey'in yanında böyle kenetledi. Parti çok bütünleşti ve arınma, arınma oluyor.
O zaman yararlı olmuş. <laughs>
Dileklerimiz oldu o zaman.
Ya bazen işte böyle olmasını gönül istemezdi.
Tabii ki.
Yani Kemal Bey, Hikmet Çetin gibi, Hikmet Bey merdiven çıkamıyor, yürümekte zorlanıyor.
İçeriden bir ses var.
Hı hı.
O otobüslerin üzerine çıktı. Saraçhane'de Kemal Bey'i biz orada otobüsün üstünde görsek yine aynı şekilde ona kalbimizi yapıp gönderirdik. Ama Kemal Bey şu anda maalesef parti tabanının, partinin çok büyük tepkisini almış durumda. Yani iktidarla aynı dili kullanmak, yani Ekrem Bey'i partiden atın demektir bu. Yargılanan yöneticilerin, partilerin, üyeliklerin askıya alınması ne demektir ya? Ekrem Bey biz ihraç mı edelim?
Ya.
Hani Tayyip Erdoğan mı konuşuyor, Kemal Bey mi konuşuyor? Biz bazen şaşırıyoruz yani, hiç şok olmuş durumdayız ama <clears throat> bizi kenetledi, birleştirdi.